Veda etti de.
Evet. Daha gitmemişlerdir. Allah ya Rabbim, ya Rabbim, neler yaptın sen bana böyle adam.
Gerizekalıya bak.
Burası İzmir otoyolundan Sarımsaklı'ya giriş. Bugün Badavut'a gideceğiz. Bu memlekette boşuna kaza olmuyor zaten.
Aynen.
Yani madem o tarafa döneceksin, benim tarafıma geçeceksin yani. Hiç olmazsa sıkıntı olmaz. Biraz aceleci olsak kafa kafaya tokuşacağız. yirmi bir Ekim'deki havaya bak. Yaz havası gibi. Bana yol veriyor jandarma. Teşekkür ederim. Buradan sol taraftan plajlara gidiliyor. Sarımsaklı plajlarına. Biz sağdan devam edeceğiz. Hemen
Oradan değil miydi hayatım?
Kaçırdık mı yoksa?
Kaçırdın orayı sen.
Döneriz geriye alıcım. Sıkıntı yok.
Burası şeye gidiyor. Şeytan sofrasına gidiyor orası.
Efendim? Şeytan sofrasına. Evet. Şuradan dönelim. Gitmeye gitmeyi unutmuşuz orayı da. <laughs> Kaç sene oldu en son gideli.
Çevre hocaları mı?
Çevik Hocalar değil orası ya. Badavut.
Nasıl? Badavut'a ne zaman gittik hayatım?
Bir kez gittik ya.
Bir kez gittik.
Bir kez gittik yıllar önce.
Su alayım mı BİM'den? Ya da A yüz bir.
Sonra
Kim kaç liraymış?
bakkal falan vardır herhalde ya. Badavut falan diye yazmıyor. Ben biraz da ondan şaşırdım. Sen ne dersen buradan olacak.
Evet, on iki liraymış bu diyor.
Buraya resmen apartman dikmişler ya.
Hmm.
Çok katlı bir de. Kaç kat bunlar şimdi? bir, iki, üç, dört, beş kat. Bir de zemin var. altı kat gibi yani.
Ama burası hep öyle ki.
Ama böyle olmaması lazım. İşte burası deprem bölgesi. Yani bir de düz ayak yer burası. Sıkıntı yani ya. Bana göre öyle. Tabii şimdi ben mimar mühendis değilim. Ya müteahhitlerde para kazanma hırsı var tabii. Belki kendilerine göre haklıdırlar ama yani bence böyle olmaması lazım. Evet, Badavut tabelasını gördüm.
Burada da çok güzel bir uygulama var ha. Yolu bir defa yapıyorlar, tamam ondan sonra. <laughs> Yıllarca aynı yolu yamaya yamaya kullanıyorlar. Herhalde buradan devam edeceğiz gibi geldi bana. Şu evler bak hala mahvettiler evleri ya.
Evet ya. O zaman da.
Evet evet buradan gidiyoruz. Ne güzel ama değil mi yani?
Ne?
Ayvalık Adaları Tabiat Parkı.
Hmm.
Yanan yerleri görüyor musun? Bak buralar yanan yerler işte.
Ay evet.
Şu hale baksana.
Hmm.
Hala yanan şeyleri toplamış.
Şuraya oy.
Şuraya bak daha nereye kadar biliyorsun.
Şunlar ne korkmuştur ha.
Şöyle. Evet ya.
Allah'tan bunlara sıçramamış.
Yani o tarafa gitmemiş. Allah'tan gitmemiş.
Evet.
Şuraya baksana. Tamamen. Geçen sene yanmıştı değil mi burası? Geçen sene mi evvelki sene?
Evet. Evvelki sene.
Evet.
Şurada konteyner var. Dursana. Hı. Bak uçak iniyor.
Hı?
Uçak iniyor bak yavaş yavaş.
Hmm. Bu taraftan mı gideceğiz, bu taraftan mı gideceğiz?
Ben bilmiyorum.
Şuradan gidelim, ne bileyim bir yerden gideceğiz ama.
Emre Suyu Otel demiş.
Döneriz olmazsa.
Otele mi götürüyorsun beni?
Otele.
Kuğu sitesi.
Ne diyor? Ramo Beach Kulüp. Bir gidelim şöyle de döneriz olmazsa. Ayvalık Küçükköy atık su arıtma tesisleri varmış burada.
Sezonluk apart daireler.
Evet.
Şurada bir market var aşkım.
Nasıl market ya? Büyük market.
Vardır su mu falan vardır ya, bir su alacağım diyor ya.
Hmm, buralarda mı yanlış kurmuş? Açık yer.
Ne zaman açmışım ben onu? Millet şuradan girmiş, biz de girelim.
Ben hiç hatırlamıyorum buraları.
He?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Vallahi ben de hatırlıyorum dersem yalan olur yani.
Yürüdük yani o kadar gidip.
He?
Yürüdük oraya kadar diyorum, kötüymüş.
Bir şey olmaz o kadar ya. Şuradan giderim. Şuradan dönerim.
Ben V C koymuş. Uy. Bok dolu içi.
Pisliği severiz biliyorsun.
Hiç sorma ya. Oh.
Şuraya bir bakıyorsun Cevdet Hocalar.
Bizim gibi bak.
<laughs> Olur mu? Olur.
Ana bikini ilanım.
Evet. Burası Badavut plajı ya da Badavut sahili. Bugün hava nefis. Deniz harika. Denize girenler var. yirmi iki Ekim'de balık tutanlar var. Piknik yapanlar var. Görüldüğü gibi bayağı geniş, güzel bir sahil. Nefis bir deniz kokusu da var burada. Evet, deniz ayna gibi. Ne güzel değil mi?
Hmm.
Biraz şu tarafa mı gidelim, o tarafa mı gidelim? Şu tarafa doğru gidelim.
Hangi tarafa? Gel.
Şu tarafa. Dur şurayı kapatayım da.
Sahil yaklaşık üç kilometreden hallice mi diyelim, üç kilometre civarında zannedersem. Şurada kayalıklar var. Midilli Adası'nı tam karşıdan görüyor. Tabii biraz hafif bir pus var denizde. Ama denizi görüyorsunuz. Şu anda çarşaf gibi. Müthiş güzel. Tabii yaz sezonunda büyük ihtimalle burada yer bulmak mümkün değil ama şuraya gördüğüm yerde beach falan yok. Güzel bir şey. Şemsiyenizi alın. Gelin. Belki buraya bir beach kuruyordur ama gördüğüm kadarıyla harika bir yer. İleride denize giren bir arkadaş var. Yüzüyor şu anda. Tabii bu yapılaşmanın denizin hemen yanına kadar gelmesi de pek hoş değil. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Rast gelsin.
Eyvallah.
Ayvalık'ın isim yapmış önemli plajlarından bir tanesi de, sahillerinden bir tanesi de burası.
Çok güzelmiş ama.
Denizi güzel buranın. Burada aslında tarihi şeyler de var, yerler de var. Evet, denizde iki kişi şu anda yüzüyor. Deniz o kadar soğuk değildir, söyleyeyim sana.
Sen bir ayaklarım ıslanacak diye şey.
He. Güvercinlerimize bak. O bir tane de sanki evcil güvercin de var. Yabanileşmiştir tabii o şimdi. Kaçmış. İnsanlar gelmiş, güneşleniyorlar burada. <laughs> Denize girenler var. Balık tutanlar var. İşte bu mevsimin en güzel tarafları da bu. Ve bizden kaçmayan bir güvercin. Canım güvercin. Rast gelsin.